Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Roblox oynuyoruz. Ben Epic Hapishaneden Kaçış diye bir oyuna girdim de. Heh. Evet diyelim. Hayır de. Ha. Şimdi biz buradan nasıl kaçacağız? Bu biraz kolay değil mi? Ama bu biraz kolaymış da ben oraya havalandırma. Çıkalım buradan. Gidelim, gidelim, gidelim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar, bu arada ben sizin yorumlarınızı teker teker okuyorum. PES'te şey yapın demişsiniz. Süper Lig kadrosu. Arkadaşlar, şu anda Süper Lig kadrosu yapamayabilirim. Profesyonel oyunu demişsiniz. Onu yaparız. Ama şu an Süper Lig kadrosu yapamam. Oo. Orada güvenlik var, o sıkıntı. O güvenlik nasıl bakıyor? Biz nereye gideceğiz? Ne yaptın? Deli misin? YTF ne yaptın? Ben de gideyim ona. Allah gördü. Aa! O geliyor peşimden. Arkadaşlar geliyor. Çok korkuyorum. Kaç kaç kaç. Geliyor mu? Oh, gelmiyor. Yes. Yes be, nasıl kurtulduk ama. Allah. Ödüm koptu. Ödüm koptu. YTF zıplama. Ah! Oh! Yine düşüyorum. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, biz buradan gideceğiz. YTF ile. YTF hadi git sen. Allah nereye? Aha, parkur. En sev. Aa, burada böyle bir şey var. Ay! Yes. Hayır. Hayır. Ya nasıl düştüm son dakika ya. Çık şuradan. Hemen gidelim. Git Aynur busu. Aynur busu mudur nedir? Atla. Şuradan da atla. Adam be, beni bekledi YTF. Gel YTF.
Hedefe nereye gittin? Hedefe ha. Buradan gideceğiz ama çok güzelmiş ha. Biz en başta kolay dedik ama çok güzelmiş oyun. Alev makinesi hayır. Şuradan ilerleyelim. Oradan oraya nasıl zıplıyorsunuz acaba? Sorabilir miyim? Aa, çok zor. Nasıl yapacağım ben bunu? Şimdi gelelim. Şuraya. Şuraya. Şimdi şuraya. Kolu kullandım. Ne oldu kolu? Aa, yol açıldı. Oley be. Adamım ha. Şimdi şu merdivenden hemen çıkalım. Güvenlik var mı? İçki mi iç? Hadi içelim. Enerji içeceği, içki değilmiş. Hayır. Orada zıplayacakmışız. Yo. Kafama çıksaydın zaten çıkmış. Çok güzel geçtik. Ben hızlandırdı bizi ve artık hızlıca gidiyoruz. Ya hayır dedim ya. Çok güzel. Bu arada enerji içeceği çok işimize yaradı ha. Öldüm. <laughs> En baştan başlatma. En baştan başlatma dedim ben. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi şuradan şuraya, buradan buraya, buradan buraya, şuradan şuraya, çok güzel. Şimdi burayı da hemen hızlıca buradan buraya, buradan buraya. Hayır. Hayır arkadaşlar, çok zor. Çok güzel. O son şey çok zor. Şuraya, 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 şuradan şuraya, oradan zıpla. Şuraya, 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 şuraya. Buradan da geçtik. Şuraya, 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 şuraya. Oy, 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 oy. Hayır, hayır. Oh, arkadaşlar çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Oh, çok güzel yaptık. Çok güzel yaptık. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan uç. Çok güzel. Alev makinesi hayır istemiyorum dedim ya. Şimdi şurada hemen buradan gidelim.
Merdivenden çıkalım. Çıkalım çıkalım. Buradan gelelim. Buradan buraya gelelim. Buradan inelim. Allah bismillah. Kantine mi geldik? Kantin mi? Bardak, bardak değil ki o. Kapı açılmıyor. Allah. Orada güvenlik var. Ben bu camı kırarsam polis benim sesimi duyacak. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Bu ne? Aç şunu. Ben de mi açacağım illa? Ya bana da anahtar gerekiyor. <gasps> Allah geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Ben bundan nasıl kurtulacağım? Şunun yürüyüşüne bak. Geliyor. Gelsene. Gel çalım atayım sana. Allah zıplıyor bir anda. Oh, ben kuşu gibi. Ya ben bundan nasıl kurtulacağım? Şuradan yazsam beni görür mü? Geliyor. Nereden gelecek? Sağdan mı soldan?